Ban kardeş 2. Ama yok ya, yakın bir sürede açılırlar diye düşünüyoruz. Çünkü bir şey yok. Öyle bir muhabbet var. Partner ban yemiyor o falan muhabbet diyor. Partner de ban yiyor. Ben anlamadım niye bana atmadılar ama mobilcilerde böyle bir olay var bu arada. Emülatörde bir ara hatırlıyor musunuz bilmiyorum. Hep emülatördekiler ban yiyordu. Şimdi mobilcilerde var bu olay. Mobilde herkes ban yiyor şu an. Öyle diyelim.
Ya şey diyorlar. Ben eski önceki banımda bana şey demişlerdi. Third party bir üçüncü parti bir uygulama kullandığın için yemiş olabilirsin dediler. Hani ne kullanmışım dedim.
Oldu.
Onu bilmiyoruz falan dediler. Hani bu sefer telefonda PUBG Mobile'den başka uygulama yok.
<laughs>
Hani dedim geçen sefer belki bu edit programının kendi ekran kayıt şeyi falan var. Belki onu algılamıştır dedim ama hani bu sefer öyle bir şey de yok. Hani bu sefer bayağı şey yapacağım, hani üstüne gideceğim.
Yo gidin gidin. Artık birbirinizden buradan destek alabilirsiniz Sasuke, değil mi? Bir şey olursa artık Coffin'de bir yola ilerlersiniz siz Sasuke. Yani biliyorsun Coffin senin 10 yıl tecrübeli halin ve akıllı bir adam. Sende o kadar akıl yok da. Değil mi lan?
Estağfurullah.
Sasuke.
Efendim abi.
<laughs> Ağlama lan. Tamam oğlum, geçti, incinmişsin işte.
Yok, ağlamıyorum abi.
Bir tık ağlarmış gibi hissettim ama seni. Yeni bir ban kardeşliği. Herkese hayırlı uğurlu olsun. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Biz geri diye konuşmaya gidiyoruz. Raft oynuyoruz. Bir daha ban yersen ve açılmazsa seni rafta bekleriz artık.
Hafta bitirdim ben bu arada.
Allah Allah. O zaman işimiz olmaz kardeşim. Biz bilmeyenlerle oynuyoruz. Hadi lan. Konuşuruz gene, bir şey olursa.
Spoiler vereyim mi?
Hayır, verme verme verme. Vallahi verme ya. Bir mami bir sen ne anasını satayım. Ne o, bitirdiniz. İyi bitirdiniz al. Ben geçen gün oltayla balık tutma ama şeyle. O ne lan o kanca var ya, kancayla balık tutmaya çalışıyorum. Kolpa değil oğlum. Bak seni kandırmışlar. Ne kolpası ya, buna oltayı kolpa diye öğretmişler. Her şeye kolpa diyor bu. Ben kancayla balık tutmaya çalışıyorum anasını satayım. Şey sen söyle, millet dalga geçiyor benimle. Kardeşim ben daha bilmiyorum o kadar ya. Öğreniyoruz işte. Allah Allah.